Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte sekiz Mayıs kataloğunda Anneler Günü'ne özel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Tefal'den iki yıl garantili blender set var, yüz doksan dokuz lira. Kütahya Porselen'den altın yaldızlı rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı var, on iki kişilik, üç yüz otuz dokuz lira. Luminarc'tan on sekiz parça altı kişilik yemek takımı var, yüz yirmi dokuz lira. Lava'dan yirmi sekiz santim döküm karnıyarık tenceresi yüz altmış dokuz lira. Yine Lava'dan yirmi altı santim kulplu ızgara tava altmış lira. Chefs'ten ikili tava seti var, yirmi santim ve yirmi altı santim granit efektli ikili tava otuz yedi lira. Zenker'den kek kalıpları kırk lira. Tefal'den yirmi dört santim Cook and Clean tava altmış lira. Rakle on iki parça çay seti kırk lira. Kumtel'den otuz iki litre termostatlı mini fırın yüz elli dokuz lira. Granit efektli yirmi iki santim derin tencere altmış lira. yirmi altı santim tava kırk lira. yirmi altı santim karnıyarık tencere yetmiş lira. Heifer'den iki yıl garantili dik durabilen süpürge yüz kırk dokuz lira. Tefal'den beş yüz mililitre manuel rondo yetmiş lira. Rakle'den dekorlu üçlü ayaklı su bardağı yirmi beş lira. Rakle'den üçlü kısa su bardağı on beş lira. Taşlı kadın kolye çeşitleri var otuz iki elli. Güral Porselen'den ikili kupa seti var. Farklı desen seçenekleri mevcut on sekiz lira. Soley'den çift kişilik nevresim takımı yüz lira. Yine Soley'den tek kişilik nevresim takımı seksen lira. iki yıl garantili aksesuar ve takı dolabı yüz yirmi dokuz lira. Dekoratif duvar aynası var. otuz santime doksan santim. Fiyatı da doksan dokuz lira. Gezer'den çapraz kadın terlik çeşitleri yirmi lira. S M Comfort'tan kadın sandalet çeşitleri otuz lira. Tefal'den buharlı ütü yüz doksan dokuz lira.
Tefal'den kireç avcısı buhar kazanlı ütü altı yüz kırk dokuz lira. Bardaklı başucu sürahi on beş lira. Paşabahçe kapaklı kristalin şekerlik on beş lira. altmış beş santime yüz yetmiş beş santim simli kadın şal çeşitleri on üç lira. yüz kırk santime yüz kırk santim masa örtüsü Dekorista'dan on lira. Paşabahçe bistro sürahi on iki lira. Paşabahçe üç katlı villa saklama kabı yirmi üç lira. Kumtel'den iki yıl garantili cam set üstü ocak üç yüz yirmi dokuz lira. Kiwi'den iki yıl garantili pratik termos bardaklı filtre kahve makinesi yüz lira. Lav'dan altılı kulplu çay bardağı seti on beş lira. Lav'dan kapaklı saklama kabı üç yüz on beş C C üç elli. elli santime yetmiş santim katlanır masa yetmiş beş lira. Kadınlar için streç taş süslü ayakkabı çeşitleri kırk lira. Gondol ayakkabı çeşitleri yirmi lira. Meizu'dan cep telefonu yedi yüz doksan dokuz lira. Dilimli küçük kayık tabak sekiz lira. Büyük boy olanı on lira. sekiz Mayıs tarihli bim Aktüel Anneler Günü'ne özel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi alışverişler.